Şu an üzerimden arabalar geçen köprü bin dokuz yüz otuz üç yılında, bir dakika ya. Adam kanka dedi, bir baktım adama böyle, Türk müsünüz dedim, selam verdim. Adamlar Türk çıktı, iki tane daha Türk var. Adam bizden otuz dolar kakalamıştı. otuz dolar kakalayan kişi de Türkmüş. <laughs> Bu kapı niye açık değil ya? Herkese tekrardan günaydın arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün nereye gidiyoruz? Ben Kaliforniya'da yaşadığım için San Francisco civarına çok yakınım. Yaklaşık sadece iki saat araba yolu ile buradan San Francisco rahat bir şekilde gidiyoruz. Her zaman filmlerde gördüğümüz o Golden Bridge. Say hi.
Hi. Merhaba.
<laughs> Her zaman o filmlerde gördüğümüz o Golden Bridge denilen o kıyamet videolarında falan yıkılan o köprüye doğru gidiyoruz şimdi. Orada birkaç tane fotoğraf çekilmek istiyorum. Sonra dünyanın en kıvrımlı olan yolu, o da San Francisco'da ayrıca. Oraya da gideceğiz. Şimdi arabaya geçiyoruz. Zaman kaybetmeden direkt oraya gidelim. Let's go. For you. Arabayı park ettik oraya. Park yerlerine. iki saat süremiz var. Burada arkamda bir tane dayı var. Ne olduğunu kim olduğunu bilmiyorum. Şimdi de e, gördüğünüz gibi artık köprünün yanına geldik. Gördüğünüz gibi değil çünkü daha göstermedik. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Burada bir tane böyle tabela gibi bir şey bulduk. Böyle yürüdüğünüz zaman yıllara göre size şimdi otuz dört oldu, hangi şekillerde olduğunu gösteriyor. Yapım aşamasını. Ve çok güzel abi. You can try.
No, but sh- no, you have to feel it. Gate Bridge. This is too tall.
Burada kendimize bir tane oyuncak bulduk. Bu çektiğiniz zaman en basit geleni. Çünkü buralardaki bu demirler uzun. Uzun olduğu zaman da daha rahat olabiliyor. Bu mesela daha kısa. Buna daha fazla bir güç uygulamanız gerekiyor. Bunu da baya baya güçlü olmanız gerekiyor. Çünkü bu çok kısa. Ne kadar yeri kısaltırsanız o kadar bunun güçlü yere bağlanmış olması gerekiyor. Ve evet, sonunda o filmlerde gördüğümüz o köprünün yanına geldik. Çok güzel bir yerde. Burada böyle insanlar videolarını, fotoğraflarını çekiyor. Şu dayımız mesela elinde çok süper bir kamera var.
Maybe it's better there. I don't
Şu an üzerimden arabalar geçen köprü bin dokuz yüz otuz üç yılında, bir dakika ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
bin dokuz yüz otuz üç yılında yapıldı. otuz üç otuz yedi yılları arasında yapıldı ve yapıldığında dünyanın en büyük e, köprüsüydü ama artık değil. Şöyle buradan da göstereyim. Altı falan böyle çok güçlü duruyor. Üçgenlerle desteklemişler çünkü en güçlü e, şekil üçgen olduğu için. Arkadaşlar burada böyle bir tane demir parçamız var. Bunun burada tarihi de var. Bu insanlar bu e, demiri ölçmek için, yani ne kadar basınç verdiğinizde bükülmesini görmek için dört milyon pound basınç vermişler. Bunu ben ekrana yazarım kaç kilogram olduğunu. on yedi nokta sekiz mega newtons diyor herhalde. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama on yedi nokta sekiz mega newtons, dört milyon pound basınç vermişler ve köprü bu şekilde hala ayakta durabiliyor yani. Bunu da örnek olarak buraya koymuşlar. Arkadaşlar şurada görebiliyor musunuz? Alcatraz diye bir tane hapishane var. İnsanlar oraya götürülüyor. Ya yanlış şey gösteriyorum. İnsanlar oraya götürülüyormuş. Zamanında üç kişi bu hapishaneden kaçmış ve şu an onlar bulunamamış. Yani hala kayıp olarak gözüküyorlar. Zamanında üç kişi buradan, bu hapishaneden kaçmış. Bilmiyorum abi, sen yüzerek oradan buraya nasıl geldin? İnsanlar burada fotoğraf çekiniyorlar. Böyle. Biz de çekineceğiz şimdi. Şimdi fotoğraf çekinmeye çalıştık. Biraz çekindiğimiz fotoğraflar fail oldu. Video çektik falan. Böyle zıplayarak köprünün ortasında durmaya çalıştım. Biraz kötü oldu. Arkadaşlar burada başka bir bilgi gördük. Bu gördüğünüz gümüş toplar. Bu gümüş top ve şuradaki gümüş top arasında, mesela buranın köprü olduğunu düşünürsek arada kalan kısım köprü bu şekilde buralara kadar oynayabiliyormuş. Bu da rüzgar estiğinde köprünün kırılmamasını sağlıyormuş. Aynı tren raylarında olduğu gibi. Valla çok güzel bir e, şey kullanmışlar. Mimari kullanmışlar. Arkadaşlar şu anda bildiğiniz Golden Bridge'in altındayım. Ee, şöyle küçük bir bilgi de vermek istiyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok fazla araba geliyor. İnşallah sesim geliyordur düzgün bir şekilde. Ee, yaklaşık üç veya dört ay önce bir tane adam bu köprüden suya atladı ve öldü. Hayatını kaybetti. Şöyle de arkamda göstereyim. Köprünün şimdi diğer tarafına doğru gidiyoruz. Burada insanlar, yürüyenler var, koşanlar var. Nefes nefese kaldım. Dayı bu soğukta ne yapıyorsun dayı? Çık çık, hasta olacağım bak. Burada böyle bir şey oldu, tam anlamadım ama sanırım mesela burada on kilometre hızla giden bir rüzgar dengelemek için işte bu kadar basınç vermeniz gerekiyor diye buraya elinizi koyup şey yapıyorsunuz. Rüzgar hızı yazıyor burada. Anlamadım, böyle basyon oyuncak gibi bir şey, bunlar güzel oynanır. Burada da değişik bir alet var.
So this was the original way the bridge was built. Nothing here. So it was like a U, and it could turn this much if it twisted.
Oh, and, and covered.
But they added under here later So that it can't twist as much.
Yes. Oh, got it.
To hold it more.
This is the first time and then they added more.
Later they added that underneath. This was not here at first. It was just this.
Arkadaşlar şimdi babamın dediğine göre bu köprü ilk inşa edildiğinde sadece bu üst kısmı varmış. Alt kısmı sonradan inşa edilmiş. Üst kısmı inşa edildiğinde de böyle sallanıyormuş bu. Ondan sonra desteklemişler. Şu an kımıldamıyor. Sağlam duruyor. Buradaki arkadaşımızın kim olduğunu sonunda anladık. Bu arkadaşımız bu köprüyü yapan en büyük mühendislerden birisiymiş. Adına da şuradan bakabilirsiniz. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Değişik bir şey. Bu arkadaş bu köprüyü inşa eden en büyük mühendislermiş. En büyük mühendismiş.
Oh, I am taking videos.
Bu da köprünün akşamki o güzel görünüşü. Gün batımıyla çok güzel bir fotoğraf. Ya bu Amerika'yı seviyorum ya. Bakın biraz önce bizi burada beklediler ya. Biz de böyle karşıya yürüdük. Çok eğlenceliydi.
Ne kadar komik.
Şimdi arabamıza tekrardan gidiyoruz. Burada bir sürü güzel fotoğraf aldık. Etraf falan. Size böyle anlatmaya çalıştım ama çok gürültü vardı. Fazla video çekmedim. Şimdi dünyanın en kıvrımlı yoluna gidiyoruz. Ben de bilmiyorum neyle karşılaşacağım ama bazı fotoğraflar gördüm. Böyle çok güzel fotoğraflar var. Kıvrım kıvrım yollar. Burada abilerimiz küçük küçük arabalar kiralamış. Koşuyorlar. Çok dik yamaçlar var burada. Öldük öldük dirildik. Şuraya bir bakın. Daha da yukarı çıkıyoruz buraya ya. Çok dik. Böyle çok değişik yerler var burada. Evler çok değişik. Arkamda da gördüğünüz gibi yol çok değişik. Her şey İngilizce. Arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. Dünyanın en kıvrımlı yolu şurası. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Arabalar geçiyor. Oraya gidiyoruz şimdi. Bu kadar yol inip bu kadar yolda çıkmamız gerekiyor. Burada her şey film sineması gibi. Bildiğiniz filmlerdeki evler burada. İşte böyle güzel güzel çiçekler. Burada da ablamız var. Ondan sonra inşallah bir şey demez. <laughs> Burada şehir var. Büyük büyük binalar var. Çok güzel bir yer. Sakin, sessiz ve sessizliği ben bozuyorum. Şöyle binaları göstereyim. Bayağı büyük binalar var. Arkadaşlar ben böyle bir yol görmedim. Bir saattir çıkıyoruz böyle ya. Daha önümüzde bir sürü yol var. Şuradaki bayırda var ya, kışın alacaksın poşeti. Aşağı doğru bir kayarsın. Bir de buradan kayarsın. Ta Amerika'nın öteki ucuna gidersin. Şuna baksana abi, nasıl dik ya. Arabalara baksanız, arabalar aşağı yuvarlanacak neredeyse ya. Arkadaşlar sonunda zirveye ulaştık. Burada bir sürü insan topluluğu var. Buranın fotoğrafını falan çekiyorlar. Şimdi orada yürüyebileceğiz sanırım. Burada merdiven var. O tarafa doğru gidiyoruz. Burada dayı da kitap okuyor ya. Şimdi ben bu evlerden birinde yaşasam, millet gelse böyle her dakika evimin fotoğrafını çekse ben rahatsız olurum. Şuna baksana, yol böyle zikzak çizip çizip gidiyor. Tepeye kadar böyle çıkıyor.
doksan beş, dokuz yüz doksan altı, dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz bin. Gördüğünüz gibi geçtik burayı sapasağlam. Eğer bir gün yolunuz buraya düşer, buraya gelirseniz bisikletle gelin. Arabayı park etmiştik. Arabayı bizim saat üçte geri almamız gerekiyor. Saat şu an on biri yirmi bir geçiyor. Türk restoranı bulduk bir tane. Yakın bir yerde. Yaklaşık bir on dakika yürüme mesafesi. Bakalım eğer gerçekten Türk restoranı ise oraya gidip biraz yemek yemek istiyoruz. Herhalde bizimkiler bize biraz kazık atacaklar. Ondan sonra da arabaya tekrar döneceğiz. Saat üçten önce orada olmamız gerekiyor çünkü otuz dolar daha kitlerler bize. Yani biz otuz dolara dört saat kiralayabildik. Çünkü şehrin ortasında olduğumuz için park yerleri bulmak gerçekten çok zor. Arkadaşlar şimdi restorana geldik. Birazdan soracağım Türk müsünüz değil misiniz diye. Burada çalışanlar var. Arkadaşlar menü burada. İşte burada bir sürü şey var.
Okay, we're, we're gonna get two organic chicken.
Humus, yoğurt çorbası. İşte burada organik chicken var.
You want wrap also?
Ama etler helal değilmiş. Sorun orada. Biz de sadece tavuk alacağız. Arkadaşlar birazcık da heyecanlanmadı değilim. Yani çoktandır, bir senedir gördüğüm ikinci Türk. Pardon, bir, bir de içeride Dilek abla varmış. Dilek ablayla konuştuk. Şimdi burada yemekleri hazırlayan ablaya sordum. Tabii Türkçe bildiği için. Ee, İngilizce du- duyulan geçmiş zamanı nasıl söyleyebiliriz dedim. O da düşündü. Mesela dedim Ahmet İstanbul'a gitmiş. Bunu İngilizce'de nasıl söyleyebiliriz dedim. Düşündü düşündü bulamadı. <laughs> Biz de bulamadık çünkü İngilizce'de öyle bir zaman yok. Yani I heard diyebilirsin. Yani ondan duydum diyebilirsin. Başka bir şeyle diyebilirsin ama kesinlikle aynı şey yani. Direkt aynı anlamda İngilizceye yansımıyor bu kelimeler, bu cümleler. Abla böyle hı diye kaldı. Arkadaşlar şimdi restorandan çıktık, böyle bir sürü bir şey aldık. Abla dedi ki seninle bir anlaşma yapalım dedi. Sen benim yüzümü paylaşma dedi. Ben buraya iki tane tatlı ekledim dedi. Bir de e, içecek bir şeyler ekledi, böyle yeni bir şeyler. Dedi bana bunu denemek ister misin dedi satın almadan önce. Ben de yok, ben bildiğimi içeceğim dedim. O da işte bunları falan hediye etti. Ama yüzümü paylaşma dedi. O konuda birazcık tereddütteyim. Bilmiyorum paylaşmış mıyım paylaşmamış mıyım. Abi bittim, yemin ediyorum bittim. Oruçta bu kadar yorulmadım. Ta nereden nereye gidiyorsun? Şimdi şöyle bir dürüm aldık. Böyle çok güzel gözüküyor. Bunu yiyeceğiz. İşte bize abla şey falan hediye etti. Bitti. Elhamdülillah. Böyle manzarası çok güzel olan cennet gibi bir yere geldik. Burada yemeğimizi yedik. Şimdi babacığım map'e bakıyor. Artık arabayı park ettiğimiz yere doğru gidiyoruz. Biraz önce drone geldi, bizi kaydetti burada. Arkadaşlar benim host babamın bir sorunu var. Adam yürürken telefona bakamıyor.
<laughs> Okay.
Buralarda da polis arabaları, böyle iki üç çeşit araba var. Bir tanesi bu. O filmlerde o şeflerin arabası var ya, bunlardan işte. Bir tanesi de böyle daha lüks, daha iyi gidebilen bir araba. Burada da e, polis ofisi var.
What is he doing?
Tai Chi?
He's getting crazy. Biraz önce İtalyan sokak, pardon biraz önce e, Çin sokağından geldik. Burada İtalyan bayrakları var her yerde, işte kırmızı, beyaz, e, yeşil bayraklar var. Arkadaşlar şu an yine biz burada başka bir Türk'e karşılaştık. Adam kanka dedi. Bir baktım adama böyle, Türk müsünüz dedim, selam verdim. Adamlar Türk çıktı. İki tane daha Türk var. Adam bizden otuz dolar kakalamıştı. otuz dolar kakalayan kişi de Türkmüş. Bizim Türkler burayı istila etmişler.
We say shukran, but this is Arabic.
Is it said şükran?
Shukran. Is that Turkish too? Thank you.
We don't say şükran.
It's Arabic. I didn't
Bir selamünaleyküm de abi.
Aleykümselam abiciğim.
Burada abi bizim Türkler burayı ele geçirmişler. Vallahi bizi burada dolandırıyorlar. otuz doları da bizden aldılar burada. Ben bu adamı müşteri zannettim. Adam müşteri değilmiş. Burayı işletenler Türkmüş. Bizden de otuz dolar aldılar şurada dört beş saatliğine. Ben de dedim bu kazığı atsa atsa kim atar? Türkler atıyormuş lan, bize Türk kazığı yedik. Şimdi benim yaşadığım yere baya yakın bir yerdeyiz. Yarasaların kokusu çok kötü. Gerçekten çok kötü kokuyorlar. Şimdi binlercesi havalanacak. Gece avına çıkacaklar. Biz daha önce buraya gelmiştik ama biz az bir grup yarasayı görebilmiştik çünkü zamanı değildi. Şimdi zamanı olduğunu düşünüyoruz ve burada başka insanlar da var bekleyen. O yüzden e, şimdi onlara bakacağız. Böyle bin tane yarasa birden havaya doğru uçacak ve büyük kartallar yarasaları kapmaya çalışacak. Burada bizim dışında bekleyen abiler, ablalarımız da var bir tane köpekle. Evet çıktılar böyle. Sonunda bulduk ya. Bakın binlercesi odaklamadı. Binlercesi gelip gidiyor. Oo, subhanallah. Daha gelenler var. Oo. Vallahi daha geliyorlar. Ormandan sürüyle geliyorlar. Büyük olan bunlar yiyecek şimdi.
watching from above.
Bakın tepede falan avcı bekliyor. Geldi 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 geldi. <laughs> Çok pis kokuyorlar. Oh!
<laughs> Yes, look down there. There's so many. Oh, birds are getting them there. Do you see?
Oh yes. Bilmiyorum gözüküyor mu ama büyük kuşlar küçük kuşlar orada kapıyorlar. Arkadaşlar arkamızdan katılanlar da oluyor. Cemaati sıklaştırdık böyle. Tepemizden geçen çok var. Daha aynı hızla geliyor. Bunlar herhalde <laughs> uzun zaman... Nefes alamıyorum. Çok pis kokuyor ya.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yarasalar, bu gördüğünüz Ee, yolun altında uyuyorlardı. Şu an uyandılar, avlanmaya gittiler. Büyük yarasalar, pardon, büyük kuşlar küçükleri yedi. Küçükler avlanmaya gitti. Ben de videomu çektim. Herkes mutlu, alan mutlu, veren mutlu. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.